Bakır kaplar, sağlıklı diye kullandığımız bakır kaplar aslında zehir saçıyor. Nasıl mı? Anlatayım hemen. Ben bunu kısa süre önce aldım. Bu bakır kabı sağlıklı diye özellikle YouTube'da orada burada işte yüz binlerce milyonlarca takipçisi olan doktorların bakır kap kullanın, özellikle bakır kapta beklettiğiniz su faydalıdır tavsiyelerinden, demelerinden sonra ben de bakır kap alıp e, kullanmaya başladım. Ha? E, en azından işte suyumu bir iki saat öncesinden bakır kaba koyar içerdim. Dediğim gibi uzun bir süre olmadı. Birkaç hafta oldu. Dün şunu fark ettim ölümden döndükten sonra bakır kapların aslında bizi zehirlediklerini. Nasıl mı yapıyorlar? Bakır kapta su ne kadar çok beklerse o kadar çok bazı kimyasal tepkimeler oluyor. Bilmiyorum ne oluyor. Birazdan göstereceğim size. Ve, ve bakır kapta bekletilen su zehir saçmaya başlıyor. Bakın ben bunun içerisine dün gece dediğim gibi zehirlendikten sonra ben e, dün e, bakır kapta bekletilmiş, en azından bir gece öncesinden bakır kapta e, bekletilmiş suya biraz limon ve tuz kattım. Tansiyonum düşük olduğu için özellikle tuzum. Ee, ve e, şeye bakmadan hiç tabii ki rengini falan da görmüyorsunuz suyun. Yemekten sonra kafaya diktim. Yemekten sonra iki bardak su içmek e, sağlıklıdır diye. Ve o anda içer içmez sanki çamaşır, e, bulaşık deterjanı e, içmişim gibi tuhaf bir tat, tat geldi ağzıma. Normal olmadığını anladım suyun. Yani e, ve şey... Ve vücudum da direkt anladı bir biçimde ve ben onun üzerine tekrar bir, bir iki bardak su daha içtim ve tabii ki e, kusmak için dua ettim açıkçası. Çünkü içtiğim şeyin normal su olmadığını anladım ama ne olduğunu henüz tam anlayamamıştım. Ve iki dakika sonra vücudum herhalde sanırım hem aşırı su tüketiminden dolayı hem de içtiğim e, zehir oranından dolayı direkt tepki gösterip e, attı ve kurtuldum. Ben de bunun üzerine bir deney yaptım. Dedim ki acaba bunun içerisine ben farkında olmadan yani deterjan falan mı kattım? Ne oldu? Ee, yani normal su vardı içerisinde. Ben sadece limon ve şey deniz tuzu, gayet de iyi deniz tuzu, bu kaba hani şey yapılmamış deniz suyu kattım. Acaba ne oldu da su? Çünkü suyu ben sonrasında dibinde kalan suyu bardağa koyduğumda evet karşıma aynen şu şekilde şöyle masmavi bir su çıktı. Neden su bu hale geldi? Deney yaptım. Ve yine bir gün öncesinden dün gece yani bunun içerisine su kattım ben. Ee, ve yine hani aynı karışım olsun diye limon ve e, tuz da kattım. Ama sonrasında anladım ki aslında limon ve tuzun bir suçu yokmuş. Sadece su bile aynı etkiyi gösteriyor. Sabah kalktığımda yine işte iç, içtiğimiz şeyi göremediğimiz için bunların içerisinde e, bardağa suyu döktüm. Su berraktı. Ben sabah altı gibi falan kalktığımda. O yüzden şüphelenmedim. Ki başka bir şeyler olmalı. Yani o içtiğim su bir biçimde bilmiyorum ne oldu ama e, Şey değildi herhalde, normal su değildi. Ve yürüyüşe çıktım, gittim, geldim. Saat dokuz itibariyle aradan üç saat geçtikten sonra baktım ki su bu şekilde. Şimdi bakın diyebilirsiniz ki ya sen kullandığın şeyin bakır olduğunu nereden biliyorsun bilmiyorum. Bakır diye satılan bir şey. Göstereyim hemen. Şöyle görünüyordur umarım. Ben görünmüyorsa daha net bir detaylı fotoğrafını da atarım. V I P diye bir marka sanırım. V I P Copper. Copper İngilizce ve Flamanca'da şey demek, bakır demek. Ve ayrıca zaten şuradan da görüyorum ki, bilmiyorum siz de görüyor musunuz? İnşallah görüyorsunuzdur. Şu etrafı su olan yerler de masmavi, böyle sanki küf tutuyor gibi tuhaf bir şey. Ee, ama içine baktığınız zaman içi normal bakır. Normal bakır. Şimdi benim dediğim bu videoyu çekmeyi ben kendime gerçekten görev olarak biliyorum. Neden? Çünkü e, birçoğumuz e, sağlıklı diye bakır kaplarda artık yiyoruz, içiyoruz. Ve e, herkes benim gibi e, bir gün bir gece öncesinden suyu bekletmediği için su şu şekli her zaman almıyor. Hı? Ama ne oluyor? Sonuç itibariyle siz bir saatte bekletseniz, yarım saatte bekletseniz her içişinizde, bu her neyse bilmiyorum, bunun kimyasal açıklamasını bilenler paylaşırlar ya da video çekerler inşallah buna dair. Ama vücudumuz her defasında tüke, bakır kaplardan su, yemek tükettiğimizde her defasında az oranda da olsa zehre maruz kalıyor. Az olduğu için vücudumuz buna tepki gösteremiyor. Şey gibi düşünün, kurbağa örneği vardır ya sıkça verilen. Hani kurbağayı soğuk suya koyduğunuzda tepki vermez, suda kalır ve altını yavaş yavaş ısıttığınızda o kurbağa kaynayan suyun içerisinden çıkamaz ve ölür. Ama kurbağayı kaynar suya attığınız zaman anında bir refleks gösterip sudan çıkar. Ben dün aşırı derecede sanırım yani bir bardak falan ya en azından şu yarısını içtim sanırım. İçtiğim için şanslıydım. Vücudum aşırı derecede zehre, ben zehir olduğunu düşünüyorum en azından. Ee, zehre maruz kaldığı için direkt attı, tepki gösterdi vücudum, refleks gösterdi. Ama mesela az içseydim, sadece okey tadında bir farklılık, değişiklik olacağını, olduğunu hissederdim büyük ihtimalle. Ama zehir içtiğimin farkında olmazdım ve vücudum buna günlerce, aylarca, yıllarca maruz kaldığında muhakkak artık bir yerlerden bir hastalığa dönüşecektir bu. Öyle olsaydı vazgeçmeseydim. Belki de sizinle e, açıklayamadığınız birçok e, hastalarınızın kaynağı aslında kullandığınız kapkaçaklar, bakırlar olabilir, bilmiyorum. Ama lütfen, lütfen bu konuyu ciddiye alın ve e, bakır kaplarınıza herhangi bir şey bekletmeyin. Bilmiyorum bu konuda uzmanlar varsa bakır kapları nasıl e, kullanmamız gerektiğini de anlatırlarsa iyi olur. Ama YouTube'da orada burada denk geldiğiniz suyunuzu öncesinde bakır kapta bekletin ve için diyenlere inanmayın. Ben bunu dün az daha hayatımla ödüyordum. Dediğim gibi zehirlendim. Vücudum tepki göstermeseydi e, maruz kaldığım zehir oranı beni öldürebilirdi. Ya da aynı derecede çok zehre maruz kalmasaydım yavaş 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 beni zehirleyip kim bilir vücudumda ne tür hastalıklara yol açacaktı. O yüzden lütfen bakın, bana inanmıyorsanız deneyin. Varsa evde bakır kabınız, bakır termosunuz, herhangi bir şeyiniz, suyu koyun içerisine. Normal su da olur. İşte ben çünkü şeye ikna oldum, tuz ve e, limonun bu konuda bir rolü yok. Belki hızlandırıyordur, onu bilemiyorum. O olabilir. Siz yine de benim yaptığım gibi tuz, limon ve e, su üçlüsünü koyun, bir gün öncesinde bekletin ve bakın neler oluyor. Aynı tepki olacak mı, olmayacak mı? Olmayacaksa ben o zaman şu mevzuya geleceğim. Şey olmamış olabilir. E, benimki gerçek bakır olmayabilir. O zaman yine bir sorun var. Bakır diye satılan şeyler bakır olmayabilir. Ya da şimdi bu kalaylanmadığı için de arada o da olabilir. Şimdi kalay da fark yaratıyor olabilir. Yani kalaylıyken belki zehirlemiyordur ama kalaylanmamışsa zehirliyor olabilir. Çünkü ben bunun kalaylandığını zannetmiyorum. Ama bir biçimde bakır kaplar bizi zehirliyor. Bunu bilin lütfen ve dikkat edin. Söyleyeceklerim bunlar.